Selamünaleyküm sevgili dostlar. Minyatür buzağımızı maalesef kaybettik. Tedavi de yaptık. Şu anda dört hayvanımızda ishal. Tekrardan bu lanet olası ishal hastalığına bulaştık. Ama sebebini buldum. Az sonra sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Lütfen siz de dikkat edin. Şu anda son bir hafta veya bir buçuk hafta ya da takip eden arkadaşlar görür. Ee, dört ya da beş tane buzağı maalesef öldürdük arkadaşlar. Ekonomik değerini geçtim sonuç itibariyle ama e, can malda canın yongasıdır diye bir laf var sevgili dostlar. Keşke ölmeyeydi. Sonuçta bir can gidiyor. Ekonomik değerine bakarsak yani beş buzağı ortalama iki yüz milyar para ederdi. En kötüsü yani. Üstüne siz koyun işte iki yüz elli milyar civarında falan edebilirdi. Evet dostlarım, şimdi sütün sebebini, şimdi süt sağıma doğru gideceğim. Orada görmediğimiz bir ihtimal bizi maalesef mahvetti. Takip edemedik. Hata bizde. Evet dostlarım, şöyle minyatür buzağı maalesef kaybettik. İşte şişlik vardı. İshal ilacına çok yüklendik. Sonra ne oldu arkadaşlar? Otomatikmen aha sonuç bu. Kabız oldu. Kabız olunca yağ içirdik. Hayvan dişini yapamadı. Ondan sonra poposundan çıkartmaya çalıştım. E, midesini hortum falan salladım. Birazcık rahatladı falan derken serum merum işte bu zamana kadar ayakta durdu. Bu hayvan işte sekiz aylıkken doğum yapmıştı. Maalesef bunu kaybettik. Velhasıl kelam şu şu hayvanlar, şu hayvan ikiz sevgili arkadaşlar. Bunu bölmelere koyduk. Şimdi burada bu hayvan ishal, az ishal. Bu hayvan, bu da simentalden çıktı bu arada sevgili dostlar. Ee, bu da Belçika'ya dönüyormuş gibi bir tipi var ama ben de çözemedim. Bir de o var arkadaşlar. Ondan sonra bu hayvan öbür ikizin eşi. Hemen şöyle arkayı göstereyim. Evet, bu da çok yoğun ishal. Evet dostlar, ondan sonra gelelim. Burada bir de hoş değil. Bu hayvan da ishal ama birazcık bunun ishali geç bir ishal. Kesilmek üzere gibi bir ishal. Arkadaşlar buna tedavi girdik. Çok şükür kendini kurtardı. Şu hayvanlar Allah'a şükür yeme falan başladı. Ota yeme falan da birazcık kendilerini kurtardılar diyebiliriz. Evet dostlar, gelelim şimdi şuradan geçelim.
Kazandaki süt gitmiş. Dostlar burada bir otomatik yıkama yaptık. İyisinden temizledik. Hava sıcak olduğu için sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim. Hemen bir yakınlaştırayım. Bakın. Hava sıcak olduğu için maalesef süt kalıntısı içinde kalıyor sevgili dostlar. Süt kalınca biz normal suyla buraları çektiriyorduk memelerim. Ondan sonra normal suyu dışarıya veriyorduk. Ama maalesef hava sıcak olduğu için duble bakteri ürettiği için sevgili dostlar bu işin içinden çıkamadık. Meğersem sorun buradaymış. Şimdi bir asit falan aldık. Önceden haftada bir yıkardık. Şimdi ise her gün yıkamaya başlayacağız. Yoksa çok sıkıntı. Bakın hortumun şeyine bir bakın. Anladınız sevgili dostlar. Lütfen buzağlara süt verirken buna öncelikle dikkat edelim. Şimdi şu hayvanımıza gelelim. Bu hayvan hoşteyn bir hayvan sevgili dostlar. dört numara doğum yapacak inşallah nasip olursa. Ee, hayvanın memelerinden süt geliyordu. Süt geldikten sonra bunu açmaya çalıştık. Ama bir türlü açamadık. Yani dedik süt gelince bu doğum yapacak zannettik. Ama maalesef bu da doğum yapmadı. Şey tıkanmış arkadaşlar. Yani memesinden süt geliyor demek, veteriner hekime danıştık. Yani bugün içerisinde doğacak anlamına geliyormuş. Dirseğime kadar boş girdi. Ondan sonra kanal tıkanması var mı diye baktık. Ama çok şükür o da yoktu. Şurada bir örsek hayvan varmış gibi gördüm. Şimdi hemen buraya bir gelelim. Örsek hayvan var mı yok mu? Daha demin sanki gördüm bir örsek. Ya da oynaşıyorlar. Kızgın bir şekilde. Ha şu daha demin simentalden çıktı dediğim hayvan şuydu sevgili arkadaşlar. <coughs> Bakalım şu anda bunlara hormon vuruyorum. Omeral miydi? Ora, ovaral miydi? Neydi ismi? Şu tek boynuz herhalde gelecekmiş gibi duruyor. Hayvanı rezil etti, yere düşürdü çakalın oğlu. Hadi bakayım bir asıl lan. Hadi bir çık bakalım. Hayvan duruyor mu kaçıyor mu ben de çözemedim ya. Adam akıllı durmadı maalesef. Ama büyük ihtimal bir kızgınlık var onda sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, şimdi takip edeyim ben. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Buzağların durumunu gösterdim. Bundan sonra bakacağız. Devam edeceğiz. Yapabilecek bir şey yok. Allah'ım tüm üreticilerin yar ve yardımcısı olsun. Yaptığımız işe göre kazandığımız para, bunun yanında salata. Ama yapacak bir şey yok. Yapacak da bir işimiz olmadığı için bu işe devam ediyoruz. Evet dostlar, sevgilerle kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.